Kanka şuna bak kanka. Önüne baksana ya, kızı düşürdün. İyi misin? Aa, evet iyiyim. Sadece şapkam düşmüş. Geri takacağım şimdi. Ay ters oldu. Fosforlu, sana böyle davranılmasına niye izin veriyorsun? Ya bir şey olmaz. Zaten çok yavaş gittiğim için hep beni itiyorlar. Şapkam nasıl? Beğendin mi? Buna izin vermemelisin. Ama şapka güzelmiş gerçekten. Biraz büyük geliyor bana ama olsun. <laughs> Pekala, derse başlayabiliriz. Dikkat dikkat. Hocam anons yapılıyor. Hı. Ha. Sevgili öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz. Bu cuma okul çıkışından sonra kocaman bir yakan top turnuvası olacaktır. O ne be? Sonunda. Yakan top turnuvası 4. sınıf, 5. sınıf, 6. sınıf, 7. sınıf ve 8. sınıflarla olacaktır. Of oğlum, çok heyecanlıyım. İnşallah, inşallah biz kazanırız. Bu hafta kızlarla başlayacağız. Ne? İlk önce kızlar mı? Öf! Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi dersler. Pekala, derse devam edebiliriz. <clears throat> Ya inanmıyorum, sonunda başladı yakan top turnuvaları.
Evet, şimdi ilk olarak arkadaşlar neyden bahsedeceğim?
İnşallah bu sene biz kazanacağız.
Hücrelerden bahsedeceğim.
Ama 3 senedir onlar kazanıyor.
Zaten bunu geçen hafta da konuşmuştuk, biliyorsunuz.
Çünkü onların sınıfında gül var. Uf, haklısın ama pes edemeyiz.
Hücreler bizim vücudumuzda olan küçük küçük şeyler.
Belki bu sene biz kazanırız, bilemeyiz. Hadi bakalım inşallah.
Bunun hakkında bir sınav yapacağız Perşembe günü.
Sen bütün kızları yine toplayacak mısın?
Hepinizin o gün orada olmasını bekliyorum.
He, evet evet. Bu sınıfın kızları. Ve ayrıca lütfen teneffüs zamanında, bu teneffüs zamanında koridorda buluşalım hep birlikte. Teşekkürler. Bitti mi? Aa, bitti hocam, özür dilerim. Tövbe tövbe. Neyse. <clears throat> Gelin kızlar.
Fosforlu. Dur ben sana yardım edeyim. <laughs> Teşekkürler. Geliyorsun bugün bizim eve okul çıkışında değil mi? Tabii ki. Senin şeyini görmek için çok sabırsızlanıyorum, odanı. Odanın her yeri pembe. <laughs> Beni dinleyin kızlar. Bu sene kazanmak zorundayız. Bu kupayı bu sene biz alacağız. Hep diğer sınıf alıyor. Ama nasıl kazanacağız ki? Diğer sınıfta Gül var. Gül çok iyi yakan top oynuyor. Üf, biliyorum. Ama çok çalışacağız arkadaşlar. Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Ve bu sene turnuvayı biz kazanacağız. Ben bize inanıyorum. Yapabiliriz. Pekala, turnuvada 6 kişi olması lazım diye biliyorum. Peki, ilk başta tabii ki ben, daha sonra renkli sen gel. Tabii ki beni seçeceksin. Benim 40 tane ayağım var. <laughs> 40 ayak olduğun için olmasın o. Pekala, ikizler sizde. Çilek. Son olarak da bisküvi gelsin. Yani yakan topta çok iyi değilim aslında ama tamam. Fosforlu istiyorsan sen de yedek olarak katılabilirsin bize. Zaten 6 kişi gerekmiyor mu? 6 kişi orada işte, bana gerek yok. Evet haklısın, sana ihtiyacımız yok. <gasps> Ezik sınıf yine toplanmış buraya. <laughs> Duydunuz değil mi anonsu? Bu sene biz kazanacağız. Ay gerçekten mi? Kıyamam. <laughs> Tabii ki biz kazanacağız. Hem bildiğiniz gibi Gül bizim sınıfımızda ve Gül çok iyi, 12 yıldır yakan top oynuyor. Her halükarda biz kazanacağız, yine kupayı biz alacağız. Bence hiç denemeyin bile. Son gülen iyi gülermiş. Kızlar hadi gidiyoruz. Bu arada okul çıkışında bahçede buluşalım, çalışma yapalım, okey?
O zaman bugün bizim eve gelemeyecek misin? Çalışmanız gerekiyormuş turnuvalar için. Tabii ki geleceğim. Şaka mı yapıyorsun? Hem bir gün gitmesen bir şey olmaz. Cuma'ya ta 4 gün var hem. <laughs> Evet. Bir şey diyeceğim. Seni seçmediklerine alınmadın değil mi? Hayır tabii ki. Geçen sene de seçilmemiştim ben. Hem ben çok yavaş gidiyorum ya, gayet normal. Niye seçsinler ki beni? Hadi gidelim. Geliyorum. Ne düşünüyorsun? Burası çok şirin bir oda. Sen gerçekten burada mı yaşıyorsun? Burada mı yatıyorsun? Çok pembiş, çok tatlı. Gerçekten mi? <laughs> Teşekkür ederim. Şu kıyafetlere de bak. Bunları giyiyor musun gerçekten? Ara sıra. Ya çok güzeller. İstiyorsan deneyebilirsin. <gasps> Gerçekten mi? Olur. <gasps> O yukarıdaki de ne? O yukarıdaki bir kupa mı? Evet. 5. sınıfta almıştım o kupayı. Aldın mı? Yani kazandım. Bir dakika. Nereden kazandın? Kupa mı kazandın sen? Yani o kadar büyük bir şey değil. Nereden kupa kazandın? Hadi lütfen söyle. 5. sınıfta bir tane ne? Yakan top turnuvası vardı. Orada birinci seçildim. Ne? Ama 5. sınıftayken, yani bir 4-3 yıl önce falandı. Sen dediklerini duyuyor musun Fosforlu? Senin bu senedeki turnuvada olman lazım. Hayır hayır, olmaz öyle şey. Hem ben seçilmedim ki. Seçilirsin o zaman. Hem Pandiş kaptan falan değil ki. İstiyorsan gelebilirsin. Hatta ben yakan topta çok kötüyüm. Benim yerime geçebilirsin. Hayır canım, niye senin yerine geçeyim? Asla olmaz. Ya Fosforlu, olur olur. Lütfen. Ya 5. sınıf çok eskidendi. En son yakan top oynadığım zaman 3 yıl önceydi. Yani pek fazla hatırlamıyorum. Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Lütfen oyna, lütfen benim yerime.
Lütfen benim için, lütfen lütfen. Yani bir bakarım. Oley! Ya seni çok seviyorum. Ay, aha, tamam. Kızlar çok sevinecek senin yakan top turnuvasını kazandığını duyunca. Ay, senelerdir diğer sınıf kazanıyordu. İlk defa bir şansımız var sen olunca. Ama ben bir sümüklü böceğim, bunu biliyorsun değil mi? Doğru dürüst yürüyemiyorum bile. Elim bile yok, baksana. Ama Fosforlu sen birinci seçilmişsin. Hem de gidip kupa bile almışsın. Bunu hemen gidip kızlara haber vermemiz lazım. 3 senedir diğer sınıfta bir tane Gül adında bir kız var. O çok iyi yakan top oynadığı için o sınıf kazanıp duruyordu. Ama sen de birinci olmuşsun. Ay çok güzel olacak. O zaman böyle sen Gül'le yan yana geleceksin, savaşacaksınız. Çok havalı. Hadi gel kızlara hemen haber verelim. Beni isterler mi ki? İstemeseler ne olur ki? Senin hakkında düşündüklerini niye umursuyorsun? Peki o zaman <sighs> katılırım. Çok heyecanlıyım. Bu arada bu sene kazanırsak çok kocaman bir tane kupa alacağız. Kocaman mı? Neden? Çünkü biz 8. sınıfız ya. O yüzden kocaman bir kupa alıyoruz eğer kazanırsak. Hadi bakalım, inşallah bu sene biz kazanacağız. <laughs> Yani fosforlu iyi mi yakan topunda? Ya iyinin üstü kızlar. Kupası var diyorum, kupası. İyi o zaman. Gruba gelebilir. Oley! <laughs> Peki. Kızlar gelebilirsiniz. Pekala. Kaldı 3 günümüz. Tekrardan 6 kişiyiz. Bugün aramıza Fosforlu katıldı. Ve ayrıca bugün çok fazla çalışma yapamayacağız. Çünkü neredeyse hepimizin çok önemli sınavları var. Ve onlara çalışması lazım. Evet, anlaşıldı mı? Şimdi ben topu getireceğim. Fosforlu kupa kazandığına inanamıyorum. Bu çok büyük bir şey. Teşekkür ederim. <laughs> Pekala. Başlıyoruz. Fosforlu, hadi bakalım. Topu sen atmaya çalış şimdi. Ama onun elleri yok ki, nasıl atacak topu? Ay pardon. Şu kırk ayaklarına dikkat et. Ben aslında böyle vücudumla atabiliyorum. Harika. Hadi görelim bakalım. Ortadaki kişiler ben ve ikizler olsun.
Pekala, bunu yapabilirim. Olamaz. Ay, çok kötü bir atıştı. Çok pardon. Sorun değil canım. Hem 3 yıldan sonra ilk defa oynayışım bu, değil mi? Hadi yine atmaya çalış. Bu seferki güzeldi ama sanki bize biraz daha doğru atsan iyi olur. Peki. Oh, bu sefer yapabilirim. Ay! Yaptın! <laughs> Evet, evet. Yaptım gerçekten. Tebrik ederim. <laughs> Çok hazırız. Tabii ki de biz kazanacağız her zamanki gibi. Gül, hazır mısın? Evet, çok hazırım. Hadi bakalım.
Gelebilirsiniz kızlar.
Beni de bekleyin.
Fosforlu, içeride misin?
Evet, evet koçum. Çok kişi varmış. Bisküvi orada. Hadi yapabilirsin bunu fosforlu.
1, 2, 3.
Ay! Oo, elendim.
Şu sümüklü böceği en sona bırakalım. Zaten çok yavaş gidiyor.
İyi misin? Hayır hayır, arkana bak, çabuk ol. Ay.
Hey, uçmak yasak bu oyunda. Zaten elendi ki. <laughs>
Şurada tatlı bir böcek varmış. Ay! Aa, çarptı mı bana? Elendim mi? Tek başıma mı kaldım? Allah.
Yapabilirim bunu. Kızlar gerisini bana bırakın. Ay, ay, ay. Ah. Vurulmuyor resmen. Son 10. Ay kazanıyoruz resmen onun sayesinde. 10. Ay, 9. 8. Hadi yapabilirsin, yapabilirsin.
7, 6.
Oley. İnanamıyorum, niye vuramıyoruz? Son 5 tane kaldı. Ben şimdi gününü gösteririm o sümüklü böceğe. 2 1. Yaptım. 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 Ya. Beni de unutmayın. Ah. Ah. Yuhuu.